Cümleten selamünaleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Gördüğünüz gibi Birsen ablanız da yine iyi. Birsen ablanız yine neler yaptı bakalım. Ee, sarma yaptım arkadaşlarım. O da pişiyor. Pişmek üzere. Birazdan kapatacağım. Şöyle sarmamız, yaprak sarması. Sarmamı sardım. O pişiyor arkadaşlar. Burada tatlı yaptım. Tatlımı da göstereyim sizlere. Onu da sardım, sarmaladım. Açamadım bu arada. Şöyle açayım arkadaşlarım. Tatlımı size göstermek için açtım. Kalburabastı yaptım. O da çok güzel görünüyor. Kızardı kıpkırmızı, şerbetini verdim. Ben bunu sabahtan yaptım. Şimdi akşama doğru oldu. Çok güzel kıvamında şerbetini çekti. İçine cos diye çekti zaten. Ve ben bunu sardım. Neden sardım? Tabii ki kızıma gideceğiz. Şöyle düzelteyim. Kızıma iftara gideceğiz. Kızım çalıştığı için anne tatlıyı yapıver dedi. Yapayım kızım dedim. Kendisi de akşamüstü geldiğinde yemeklerini yapacak. Bakalım neler yapacak. Ben tatlıyı yaptım. Şöyle sarmamı da yaptım. Çocuklar, torunlar sarmayı seviyor. Torunlara sarma yaptım. Şöyle Antalya'dan getirmiş oldum. Lokumlardan, bisküvilerden koydum. Bunları da zaten göstermiştim daha önceki videomda. Antalya'dan gelirken almıştım. Lokum, bisküvi, o, o tarz şeyler almıştım. Onlardan koydum torunlara. Ve Antalya'dan aldığım meyvelerden şöyle göstereyim. Portakallardan, greyfurtlardan, onlardan koydum biraz da torunlara. Onlar da yesin, tatsınlar. Tadımlık Antalya portakalı, Antalya meyvelerinden koydum. Ve birazdan kızıma gideceğiz iftara. Küçük kızıma gideceğiz. Geçen de büyük kızıma gitmiştik. Tabii e, gittiğimiz zaman hepimiz toplanıyoruz. Şöyle sarayım tekrardan. Önceki kadar muntazam olmasa da şöyle yine de sardım. Bir de poşete korum.
Poşete de koyduğum zaman dökülmeden gider. Bugünkü yaptıklarım bunlar arkadaşlar. Sarma, tatlı. Bakalım kızımın evine varınca da fırsat olursa orada onun yaptıklarını da çekerim. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Orucumuzun kaçı kaldı? dokuz orucumuz kaldı. Bugün cuma. Cümleten herkese de hayırlı cumalar, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlarım. Allah'a emanet olun şimdilik. <clears throat> Daha sonra görüşürüz videomun devamında. Hadi bakalım Birsen ablanızdan bay bay. Merhaba tekrardan. Kızımın evine geldim. Kızım sofrayı hazırlamış. Şöyle tabaklarını, masayı güzelce hazırlamış. Ellerine, kollarına sağlık kızımın. Mete çok güzel hazırlamış annen. Değil mi?
Öğretmenim yapıktan var.
Oo, bu neymiş?
Öğretmenim evinde yapıktan vardı.
Allah'ım, bunları siz mi yaptınız?
Evet.
Ne kadar güzel olmuş. Kızım komposta yapmış şöyle. Bu neydi? Hmm. Humus, humus yapmış. Şöyle yoğurtlu, acılı patlıcan közleme. Çok güzel yapmış kızım. Ellerine sağlık.
Anneanne, top gördün mü?
Efendim kuzum? Görmedim. Şöyle pide, Ramazan pidesi,
Anne, elimi elimi gösterler.
pilav.
Ben abi.
Bir dakika. Ben bir annen yaptıklarını çekiyorum. Burada çorbamız, tarhana çorbası. Ellerine, yüreğine sağlık kızımın. Bakalım düdüklüde ne varmış? Düdüklüde et kavurmuş kızım düdüklüde. Ellerine, yüreğine sağlık. Onu da şöyle bir karıştıralım. Mis gibi kokuyor. Hepsini hazırlamış bardaklarımızı, içeceği. Eline yüreğine sağlık kızım.
Afiyet olsun anneciğim.
Bize de hayırlı iftarlar. Allah'ım orucumuzu kabul etsin. Bunda sarma yaptım ben.
Amin.
Onda bak bunda nane, yeşil nane getirdim çayla.
Teşekkür ederiz.
Çayın içine koyup içmesini çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Hmm, ay çok güzel.
Bize hayırlı iftarlar, cümleten hayırlı iftarlar arkadaşlar. Allah orucumuzu kabul etsin. Bir sonra da, sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'ım orucumuzu kabul etsin.